Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nvidia ekran kartı driver'ı nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar bilgisayarımıza ekran kartımızı taktıktan sonra yeniden başlatıyoruz. Ardından bilgisayarımız açıldığında sol alt köşeden başlata tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Daha sonra sol üst köşeden sisteme tıklıyoruz. Sol alt köşeden hakkındaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sağ köşede görmüş olduğunuz gibi aygıt yöneticisi yazıyor. Eğer Windows 7 kullanıyorsanız bu şekilde ayarlarınız yoksa yapmanız gereken işlem şu şekilde. Başlata geliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar yazıyorsunuz. Bu bilgisayara giriyorsunuz arkadaşlar veya bilgisayarınıza giriyorsunuz. Herhangi bir klasör aracılığıyla da bu ekrana ulaşabilirsiniz. Ardından sol köşede görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayar yazıyor. Üzerine sağ tıklayıp yönet diyorsunuz arkadaşlar. Yönet dediğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Aygıt yöneticisine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi görüntü bağdaştırıcısı mevcut. Görüntü bağdaştırıcısına bir kez tıklıyorum. Benim ekran kartımın marka ve modelini gösteriyor arkadaşlar. Nvidia GeForce RTX 3060. Aynı zamanda laptop kullanıyorsanız arkadaşlar sizlerde iki tane ekran kartı olarak görünebilir. Şimdi buradan ekran kartını öğrendikten sonra Google'a geliyorum arkadaşlar. Arama yerine Nvidia Drivers yazıyorum ve aratıyorum arkadaşlar. İlk sırada bulunan Nvidia Drivers Download sitesine giriş yapıyorum. Siteye giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi bizi driver sürücülerini indireceğimiz ekran karşılıyor. Burada yapmanız gereken arkadaşlar şu şekilde GeForce RTX 3000 serisi şu baştaki arkadaşlar 1000 yazabilir, 2000 yazabilir, 3000 yazabilir, 4000 yazabilir veya 1000 de yazmayabilir arkadaşlar. Eğer 1000'in altında bir rakamsa buradan seçebilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra 3000 serisini ben buradan seçiyorum. Ardından devamında 3060 yazıyor arkadaşlar. RTX 3060'ı seçiyorum. Buradan Windows 10, 64 bit, Windows 11, Windows 7 veya Linux şeklinde işlemcinizi seçmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Yine başlata geliyorum. Ayarlara tıklıyorum arkadaşlar. Sisteme tıklıyorum. Ardından hakkında kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada Windows 10 Home sistem türü 64 bit. Eğer Windows 7 kullanıyorsanız nasıl kontrol edeceksiniz? Onu da hızlıca gösterelim. Başlata tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya DX Diag yazdıktan sonra gelen ekranda evet diyorsunuz. Sistem kısmında görmüş olduğunuz gibi işletim sistemi Windows 10 64 bit. Bunu kontrolünü sağladım. Ardından geliyorum Windows 10 64 biti seçiyorum. Burada download tipini değiştirmeyin. Launcher yani dil kısmını Türkçe olarak seçebilirsiniz. Türkçe'de yoksa arkadaşlar İngilizceyi seçebilirsiniz. Ardından arkadaşlar SH'e tıklıyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada indirmek diyor. İndir diyoruz arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyoruz. İndirme işlemi otomatik olarak başlatılmadıysa tekrar indir diyoruz. Sol alt köşede görmüş olduğunuz gibi ekran kartı driver'ımız indirilmeye başladı. Ekran kartı driver'ım indiriliyor. İndirilme işlemi tamamlandıktan sonra sizlere nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Hızlıca videonun devamına geçiyorum. Arkadaşlar driver'ım indirildi. Tümünü göster diyorum. Klasörde göster diyorum. Buradan driver'ı masaüstüme alıyorum arkadaşlar.
Daha sonra tarayıcılarınızı kapatabilirsiniz. Driver'ınıza sağ tıklıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Yönetici olarak çalıştır dedikten sonra karşınıza evet mi hayır mı diye bir yetki isteyecek. Evet diyorsunuz. Burada kurulum adresi değişikliği yapmayın arkadaşlar. İşletim sisteminin olduğu yere kuracaktır. OK diyorsunuz. Kurulumu başlatıyor. Görmüş olduğunuz gibi kurulum çok hızlı bir şekilde başladı. Nvidia grafik sürücüsünü yükle veya Nvidia sürücüsü ve GeForce Express'i yükle seçeneğini seçebilir. Kabul et ve devam et diyorsunuz arkadaşlar. Hızlı kurulumu seçelim. İleri diyoruz. Burada kurulum işlemi hazırlanıyor dedi ve kurulumu başlattı arkadaşlar. Arkadaşlar kurulum tamamlandı. Masa üstüne GeForce Express kısa yolunu attı arkadaşlar. Ardından ne yapıyorsunuz? İndirmiş olduğunuz setup'ı siliyorsunuz arkadaşlar. GeForce kısa yolu masa üstünde kalabilir. Ve arkadaşlar kurulum esnasında tam bitimine doğru bilgisayarınızın monitörü kapanıp açılabilir. Birkaç defa bu tekrarlanabilir. Herhangi bir endişe etmeyin. Bu çok normal. Bu işlem tamamlandıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekmekte. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra kurulumun doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığını kontrol etmek adına başlata geliyorsunuz. Buraya DXDiag yazıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan ekrana tıklıyorsunuz. Laptop kullanıyorsanız ekran ve ekran 1 olarak görünür. Ekranda işlemcinin ekran kartı, ekran 1'de de arkadaşlar takmış olduğunuz ekran kartı görünüyor olabilir. Sadece kontrol etmeniz gereken ekran ve ekran 1'i kontrol etmek ve takmış olduğunuz veya kullanmış olduğunuz ekran kartının burada yazıyor olması gerekmekte arkadaşlar. Driver'ı kurmadan önce çizgi olarak görünür. Kurulum doğru bir şekilde tamamlanmışsa burada ekran kartınızın adı yazar arkadaşlar. Yapmanız gereken tüm işlem bu kadardı. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Aynı zamanda her haftada bir şuradan Express'e girin arkadaşlar. Sürücülere tıklayın. Buradan sürücüleri kontrol et demeyi unutmayın. Bu çok önemli. En iyi performansı almak adına ayda bir kez veya haftada bir kez güncellemeleri kontrol edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.